Nahçıvan'a yaklaşık 20-30 kilometre uzaklıktaki Elince Kalesi'nden hepinize merhaba. Gerçekten bu kaleyi görünce harita üzerinde o kadar çok şaşırdım ki Azerbaycan Nahçıvan'da böyle bir kale mi var? Çünkü daha önce hiç görmedim. Hayatımda böyle enteresan, böyle değişik bir kale hiç görmemiştim. Hemen şurada üstü kayalarla çevrili küçük Ağrı'nın dağına benzeyen bir dağ var. Böyle girintili çıkıntılı hep buralarda dağlar var. Çok güzel görünüyor. Hemen Elince Kalesi'nin müzesi var. İçeride çok enteresan değişik objeler var. Elince Kalesi'nin farklı olmasındaki nedense gördüğünüz gibi böyle iki dağın arasına kurulmuş. Bu Elince Kalesi'nin yaklaşık 10. yüzyılda inşasına başlamışlar. Yani çok eskiye dayanmış ve hala kim tarafından ne zaman yaptığını bilmiyorlar abi. Diğer bölümlerde demiştim ya Azerbaycan hanlık hanlık bölünmüştü diye. Bakü Hanlığı, Guba Hanlığı, Şeki Hanlığı diye. İşte o zamanlar yapıldığı söyleniyor. İşte o hanlık dönemlerinde yapıldığı söyleniyor. Bu kale çok eskiye de dayanıyor. Hatta Selçuklu'nun da bu kaleyi kullandığını söylüyorlar. Böyle bayağı bir dik bir rampası var. Buraya doğru çıkıyoruz böyle tın tın. Yukarıda bizi çok efsane bir manzara bekliyor. Burası çünkü çok böyle Machu Picchu'yu andırıyor Peru'daki. Yani galiba dünyada iki tane var. Bir tanesi Peru'da var. Dünyanın 7 harikasından bir tanesi. Diğeri de Can Azerbaycan'da var. Gerçekten görünce çok şaşırdım. Yukarıya çıktığımızda manzarayı gördüğümüzde eminim siz de çok şaşıracaksınız. Burada şu dikkatimi çekti. Zaten yollar hep kızıl. Hep kızıl topraklar var burada dağın eteklerinde. Ve kayalar da böyle kızıl. Rengarenk taşlar var abi bak. Görüyorsunuz mu? Ha, kum oldu gitti bak. Bak görüyor musunuz? Paramparça oluyor. Böyle çok eski bu taşlar. Bakın rengarenk. Hepsi. Her renk görebilirsiniz burada. Ve çok güzel görünüyorlar.
Hemen şurada o kızıl toprakların oluşturduğu dağların üstünde yeşillikler var. Çoban bir abimiz var. Hayvanlarını otlatıyor. Şu taraftaysa dağın eteğindeki köyün manzarası buradan çok güzel görünüyor. Bu merdivenleri ve kalenin birçok yerini yeni çalışmayla restore etmişler. Kayanın dibine doğru geldik. Burada yaklaşık 1700 tane merdiven varmış çıkmamız gereken. Bayağı yorulduk. Zaten nefes alışverişimden anlamışsınızdır. Solumaya başladık artık yavaş yavaş. Yırtıcı kuşlar var kayanın diplerinde hep. Şuralarda bu kaya da bir hayli renkli görünüyor gördüğünüz gibi. Kaleye çıkarken şu dikkatimi çekti. Buralarında ufak ufak böyle mağaralar var. Sadece böyle yırtıcı kuşlar değil, birçok kuşa bu da misafirlik yapıyor. Ben de kale hakkında birçok araştırmada bulundum ama gerçekten kalenin tam olarak kim tarafından ne zaman yapıldığı belli değilmiş. Aşağıda müzede de sordum çalışanlara. Onlar da aynı bu şekilde dedi. Birçok arkeolojik çalışma yapılmış ama ne zaman kim tarafından yapıldığı tam olarak bilinmemekte. Kalenin surlarına dayandım. Tabii ben şimdi rahat bir şekilde çıkıp gelebiliyorum. O zamanlar bu kaleyi kolay kolay kimse fethedememiş. Hem yukarı çıktığımda kaleyi tamamen gösterip hem de size bura hakkında bir hikayesi var, onu anlatacağım. Şurada bir eskiden ne varmış? Bir şey varmış, su gideri mi bir şey ama tam olarak bilemedim. Böyle bir yer var ama sanki su gideri gibi görünüyor. Baksanıza şurada bir gider var. Buradan akıp gidiyordu galiba. Şöyle bakın. Burada böyle karga mı? Şöyle yukarıdan kayaların dibinden su akıp gelmiş buraya. Hemen şuradan bir tane taş düştü geldi. Şu kayaların dibinden bayağı bir tehlikeli. Eğer gelip çıkacak olursanız kulağınız kayalarda olsun, dikkat edin. Bakın yırtıcı kuşlar var dedim. Bu karga galiba. Bak bak uçuyor, bak yeri var orada. Yeşillik bir yer yapmış, çok güzel. Evi orası. Öyle uçuyor orada. Bayağı bir yükseldik. Manzaramız gittikçe güzelleşiyor. Şurası da bir hayli güzel görünüyor.
Ben bir yandan kaleye çıkarken sizler de hemen aşağıdan abone değilseniz ücretsiz bir şekilde tamamen abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkesin eline sağlık. Teşekkür ederim. Hemen kalenin böyle bir bölgesine geldik. Zirvesi şu yukarısı. Buradan da böyle harika bir manzarası var. Buralar böyle oda odaymış. Buralar kapalı galiba büyük bir ihtimal. Aynen, buralar kilitli. Hemen şurada bir çukur havuzu var. Bakın kalenin burada da gözlem kuleleri var hemen şurası. Buradan da manzarası böyle görünüyor. Hemen şu arkada bir göl var, görüyor musunuz? Kalenin bu tarafında eşsiz bir köy manzarası ve karşıdaki dağların manzarası var. Bakın. Şurada böyle büyük bir köy var. Şurada bir tarihi yapı daha var. Hemen ileride yalnız başına kalmış. Dağlar bembeyaz. Çok güzel bir manzara eşliğinde çıktık buraya. Şimdi tam olarak kalenin görüldüğü bir yer var. Manzara. Oraya gideceğiz. Burası böyle görünüyor. Şimdi şu tepeye çıkacağız. Tavuklar ötüyor aşağıda. Türklerin yenilmez komutanı Başkomutan Timur bu kaleyi fethetmek için büyük bir sefere çıkıyor. O seferdeyken hatta Osmanlı Devleti'ni de sonra yerle bir ediyor. Buraya yaklaşık 15.000 asker gönderiyor, bir tümen gönderiyor bu kaleyi fethetmeleri için. Ama bu kaleyi o askerler fethedemiyor. Sonra Başkomutan Timur Tebriz taraflarını fethettikten sonra ve Bakü taraflarını fethettikten sonra bütün orduyu toplayıp bu kaleyi fethetmek için buraya, surlara, buralara dayanıyor. Ama bu kaleyi yaklaşık 17 ya da 14 yıl olması gerekiyor. Öyle yazıyor tarihte. 14 ya da 17 yıl boyunca bu kaleyi hiçbir şekilde fethedemiyorlar. Ve kaleyi sonra her tarafını böyle çeviriyorlar. Aynı bu arka tarafından da. Burayı komple çevirdikten sonra kaleye bu arka taraftan, bu taraftan Timur'un askerleri giriş yapıyor. Buradan girdikten sonra da Başkomutan Timur'un yıllarca uğraşıp da fethedemediği Elince Kalesi Nahçıvan'daki bu kaleydi.
Gerçekten bu kaleyi fethetmek bir hayli zor. Çıkarken ben bile çok yoruldum. Yani düşünün ki askerler o miğferlerle, kılıçlarla, kalkanlarla bu kaleyi fethetmek için yıllarca uğraşmış. Gerçekten kaleyi çok iyi şekilde savunmuş buradaki halk. Zaten gördüğünüz üzere her tarafında sur var. Savunması bir hayli kolay bir kale. Çünkü yani bu kayalıklardan o zamanki imkanlarla tırmanmak, çıkmak gerçekten imkansız denilebilecek kadar güç. Timur burayı fethettikten sonra yıllar boyunca hakimiyeti altına kalmış ve kullanmış. Hatta buradan çıkıp Anadolu'ya, Erzurum'a, Kars'a, Iğdır'a, Van'a fetihler düzenlemiş. Burayı bir üst olarak da kullanmış. Başkomutan Timur burada çok önemli komutanlardan birkaç tanesini bırakmış ve burada çok önemli Anadolu seferleri, işte Anadolu'nun fethi ve Timur ta İzmir'e kadar fetihler düzenleyip Osmanlı İmparatorluğu'nu yerle bir etmişti biliyorsunuz o dönemleri. Yaklaşık Osmanlı İmparatorluğu'nun o dönemde toparlanması çok uzun sürmüştü. İşte o zamanlar arkasında büyük bir yıkım bırakmıştı. O yıkımdan sonra bu topraklara geri geldi. İşte bu kalede istirahate çekilmişti. Burası gerçekten çok kadim ve çok güzel bir kale. Gerçekten bu kaleyi birçok hanlık, birçok imparatorluk ve birçok devlet himayesi altına girmiş ve çok önemli yerlerden birisi olmuş ve çok kullanmışlar bu kaleyi. Burada olmak gerçekten tarihe dokunmak çok güzel. Gerçekten YouTube'da çok güzel bir kitleye hitap etmek istiyorum. Böyle biliyorsunuz benim kanalda öyle yok işte gece hayatıymış, yok şöyleymiş, yok böyleymiş, işte şurada şu olmuş. Böyle abuk subuk videolarla karşılaşmazsınız, görmezsiniz, yoktur. Çekmem çünkü çekmiyorum öyle şeyler. Olabildiğince böyle daha kaliteli, böyle daha güzel, böyle tarih seven, işte bir şeyler öğrenmek isteyen, yol tecrübelerinden bir şeyler katıp kendine bir şeyler alabiliyorsa, yani birbirimize daha doğrusu güzel şeyler katabiliyorsak, benim sizlerden öğrenecek gerçekten birçok şeyim var. Çünkü ben yoldayken birçok şeyi bazen bazı şeyleri unutabiliyorum, yanlış söyleyebiliyorum. Sizler bana hatırlatıyorsunuz, doğru olanı gösteriyorsunuz. Böyle yorumlar yaparken böyle daha öğretici yaparsanız, ben hiçbir şekilde, yani çok sert yorumlar da geliyor. Ben hiçbir şekilde cevap vermiyorum. Bu zamana kadar hiç vermedim de, vermem de. Yani benim şeyim değil çünkü öyle pek fazla ben şey yapmaya girmiyorum. Bu yola daha çok mutlu olmaya, daha huzurlu olmaya, kendimi geliştirmeye, bir şeyler katmak için çıkmıştım. Bu yolda da devam etmeyi düşünüyorum. Ondan dolayı yorum yaparken daha böyle hassas, daha böyle düşünceli yaparsanız daha çok sevinirim. Çünkü bu yollara, bu kanalda ben de kolay kolay gelmedik. Çünkü yola çıkmadan önce de, bu dünya turuna çıkmadan önce de gerçekten yaşam tarzımdan dolayı cahil büyüdüm ve cahildim ama yol bana birçok şeyi öğretti, okumama vesile oldu. İşte geliştirmem için kendime yol aldım. Yeni kültürler, yeni sanatlar, yeni tarih hakkında da birçok bilgi edinmeye başladım. Yani ondan dolayı bana öğretin. Ben öğrenmeye çok açık bir insanım. Bütün yorumlarınıza da her şeyinize de razıyım.
Gene yorum yaparken de biraz daha inisiyatif kullanıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Yani durumlar ondan ibaret. İsterse 1000 izlensin, isterse 2000 izlensin. Emin olun benim öyle bir şeyim, bir niyetim, böyle bir amacım yok. Gerçekten öyle bir şeyim olmadı bu zamana kadar. Bazen böyle kendime kızıyorum ya, niye yapmıyorsun Arif, işte koysana şöyle kapağı, yap izlensin. Arada böyle kapaklarda bir oynama yapıyorum, yapmıyor değilim ama diğer türlü elimden geldiğince neyse onu yansıtmaya çalıştım. Her zaman onu yansıtıyorum zaten. Yani böyle de devam edecek. Ondan dolayı böyle abone değilseniz gerçekten abone olup beğenip yorum atarsanız, işte arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza önerirseniz bu gezimde bana gerçekten çok büyük destekçi olursunuz. Yani siz o kitlenin, o bildiğim, tanıdığım bir kitle var. Gerçekten çok kaliteli insanlar takip edip izliyor beni, biliyorum. O insanlar izlemeye devam etsin. Abone olsun. Daha güzel bir kitleye ulaşalım. Öyle istiyorum. Ya 500 bin olup böyle abuk bu subuk böyle bir kitleye hitap edeceksek hiç etmeyelim abi. 50 bin olsun, 100 bin olsun, 200 bin olsun. Böyle daha naif, daha kaliteli insanlara hitap edelim. Böyle bir güzel bir aile oluşturalım. Benim her zaman ilk yola çıktığımda da amacım gerçekten buydu. Yani daha dün bir tane abonem vardı. Şimdi 10 bini falan geçtim. Hepsi sizin desteklerinizle oldu. Gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi dedik gece hayatı çekiyorlar şöyle böyle diye. Yani ben öyle insanları kesinlikle ayıplamıyorum ya da yadırgadığımdan dolayı söylemiyorum. Benim öyle bir şeye ilgim yok. Yani ben gitmiyorum. Benim kafam almıyor böyle zam bom çok böyle kalabalığa falan böyle gelemiyorum. Daha çok işte böyle yerleri çok seviyorum. İşte imkanım oldukça köy, dağ, bayır falan böyle yürümeye çalışıyorum. İşte tarih, işte sanattır, işte böyle şeyler anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. İşte ondan dolayı yani o insanları hor gördüğümden ya da o içerik üretici arkadaşlarımızı hor gördüğümden dolayı böyle bir şey söylemiyorum. Sadece benim ilgi alanım değil. Sevmiyorum öyle ortamları. Ondan dolayı. Onu da böyle bilesiniz. Özbekistan'da Semerkant'ta bulunmuştuk Orta Asya gezimizde. Eğer Türklerin yenilmez komutanı Başkomutan Timur'un az da olsa tarihini, hayatını öğrenmek isterseniz defnedildiği mezarının olduğu yere gittim. İzlemek isterseniz yukarıya hemen kart koydum. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi hava burada soğuk olduğu için köylere gittim. Burada birkaç köyü ziyaret ettim. Ama maalesef malum hava şartlarından dolayı insanlar pek fazla dışarıda yok. Azerbaycan'a yazın tekrardan ziyaret edeceğim mutlaka. Kardeşlerimizin yanına böyle köy hayatı, köylerde ne yaparlar, ne ederler gerçekten çok merak ediyorum. Burada da bir tane hemen aşağıda. Bu Azerbaycan'ın son videosu olacak. Buradan sonra Ermenistan'da olacağım. Yaklaşık Ermenistan'da da bir hafta gezmeyi düşünüyorum. Takipte kalın. Ermenistan'da görüşmek üzere. Kuşlar buralara böyle hep yuva yapmışlar. Kendilerine mesken tutmuşlar. Gerçekten bu da birçok canlıya ev sahipliği yapıyor. O da ayrı bir güzellik katıyor buradaki kaleye.
Biz kendi köyümüzde bunları böyle ıslatırız, elimize sürer, kına yaparız. Burada da kayaların üstünde bu var. Dikkatimi çekti. Siz de yapar mısınız kardeşlerimize? Merak ettim valla. Yani şimdi Machu Picchu'ya gidemiyorum Arif, ben ne yapacağım diyorsanız abi kardeş ülkeye Nahçıvan'da hemen Azerbaycan'da kardeşlerimizin Machu Picchu'su var. Buraya gelebilirsiniz. Burası gerçekten orayı andırıyor. Ben yıllarca videosunu izledim. Buraya geldim, şu an hafif böyle anımsattı. Çok da güzeldi yani. Buraya çıkıp gelebilirsiniz sınırdan hemen. Elinizde, kimliğinizle giriş yapıp buraya ziyaret edebilirsiniz. Gelmesi de ulaşımı da bir hayli kolay. Sadece biraz merdivenler yoruyor adamı ama değiyor. Bu arada buranın havası çok güzel. Suyu gerçekten abartmıyorum. Buranın havası çok güzel. Benim ellerimde böyle ufak ufak sihirler vardı bakın. Bunlar geçti. Buraya geldiğimden beri yavaş yavaş geçmeye başladı. Anlamadım ne hikmettir. Büyük bir ihtimal buranın havasından, suyundan oldu. Burada böyle bir tane de çay ocağı var. Hemen oturaklar falan var. Buralar büyük bir ihtimal yazın yepyeşildir. Burada çay, çorba, mangal falan her şey tüttürüyorlardır. Biz şimdi Ermenistan için yola çıktık. Diğer bölümde Ermenistan'da, başkent Erivan'da olacağız. Tekrardan görüşmek üzere.